Bir de ben Afyon'un kazası Sandıklılıyım.
Sandık güzel yerdir.
Evet, güzel. Ben çok seviyorum. Ondan sonra e, oradan birkaç benim anekdotlarım, çocukluğumda yaşadığım, artık şimdi Sandıklı'da da olmayan çok güzel anılar var. Onlardan bahsediyorum. E, ne bahsediyorum, başka ne anlatıyorum?
O tatlı afyon şivesinde yapıyorsunuz değil mi?
Ondan. Tabii canım.
Böyle kendisine ait bir şivesi vardır orada.
Ay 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 bayılırım onlara. Benim kadar da iyi konuşan yok ailede, biliyor musunuz?
O keyifli.
Teyzelerim, teyzemin kızı. Orada yaşadıkları halde benim kadar gözlem yapmamışlar herhalde.
Şu gözlemcilik bu.
Kelimelerin çoğunu unutmuşlar.
Başka bir yetenek yani.
Orada sahnede herkese Sandıklıcayı öğretiyorum. O başka bir lisan çünkü.
Sandıklıcayı öğretmek güzelmiş.
Sandıklıca.
Hadi bir iki öğrensek.
<laughs> Biz çocukken iki ayda bir, ayda bir sinema gelir Sandıklı'ya.
Hı hı.
Biz de Ankara'da yaşıyorduk. Yaz tatiline gidiyoruz. Babam gelir sorar işte Bodrum'a mı gidelim, Ayvalık'a mı, Akçay'a mı, Sandıklı'ya derdik biz. Çünkü orada malzeme çok. Eğlence var orada bizim için. Ondan sonra işte gideriz ve şey anneanneme e, mektup yazardık o zaman, telefon filan yok. Ne zaman Sandıklı'ya sinema gelecekse o tarihe denk getirelim diye. O da işte yazardı bize, uyduruyorum. E işte e, Temmuz'un on ikisinde e, film oynayacak diye.
Temmuz'da gelecek.
O, o kadar yani programlı.
Direkt konum ve gün atıyor yani. O güzelmiş.
Tabii canım. Ondan sonra neyse gidiyoruz. Öyle bir uyduruktan bir sinema salonu var zaten. E, bir alt kat var. Üst katta her an çökebilir. dört beş sandalye var zaten. Çok kalabalık bir şey değil.
Hı hı.
E, seyirci olamıyor. Ondan sonra e, fakat sabahtan şey başlıyor. Bir at arabası. E, at arabasının etrafında birçok ne buldularsa film afişleri, gerçek film afişleri. Bir tane, iki tane adam oturuyor. Biri at arabasını kullanıyor, öbürü de arkadan megafon gibi bir şey. O ne yaptıysa oradan bağırıyor. Gölge feslikanları. Gölge feslikanları dediği kadınlara sesleniyor.
Öyle mi?
Çünkü o şeyde e, resmi vardı onun. Yok mu sizde?
Bilmem ki.
Gölge feslikanlarının afiş resmi olacak.
Onu bulur şimdi.
Kafes arkasında e, kadınlar.
Hı hı. Hı hı. Kadınlar kafes arkasında. O bildiğimiz kafes arkasında.
Tabii kafes arkasından sokağa bakıyorlar.
Hı hı.
Fesleğen de gölgede yetişen bir çiçekmiş. Bu yüzden onlara gölge feslikanları diyor. Çocuk kadınlara.
Çok güzel ya. Nezakete bakar mısın aslında?
Ne hoş değil mi?
Ne tabii ya.
Gölge feslikanları, böğün, öğleden sonra cehennemden bir gün oynayacaktır. Buyurun gelin, çıkın gelin. Öyle şey yapıyor, anons ediyor. Sokak sokak at arabasından dolaşıyor.
E güzel
O gölge feslikanları benim aklımda kalmış.
kalmış.
Ve çok naif geldi bana o.
Hı hı.
Onun için şovun adını o koydum. Gölge.
Harika.
İkimiz Kemal'le e, Sandıklıca'yla Malatya'ca yarışı yapıyorduk.
O da enteresan.
Tabii.
Malatya'nın da çok enteresan bir şey vardı.
Tabii. Mesela işte diyorum ki ben e, Sandıklıca takla atmak, tengi tombaz kılmak.
Askerlik yaptım orada değil mi? Hı hı.
Mala, o da diyor ki Malatya'da fistelik atmak.
Fistelik atma.
<laughs> Fistelik.
E güzel ya. İkisini birleştirince acayip bir kültür zaten.
Tabii ondan sonra Sandıklıcası ne, Malatyacası ne, Türkçesine. İkimiz yazıyorduk bazen, gülüyorduk. Biz çok eğleniyorduk ikimiz.
E güzelmiş ya böyle oyunlar bulmak.
Tabii eğleniyorduk.
E, izle.